T E M Otoyolu İstanbul istikameti Gümüşova rampaları selamlar diyor. Ee, pardon özür dilerim. Selamlar köyüm. <laughs> Selamlar köyüymüş ya. Selamlar köyü mevki yol kilit demiş. D yüzden devam edelim diyor. Tamam. Hmm. Bu arada Selamlar Köyü Atatürk'ün isim verdiği bir köy demiş. Allah Allah, bilmiyordum valla. Neredeymiş onu merak ettim efendim. Biraz daha böyle soru sorduğum zaman dinleyici Wikipedia'da ne varsa gönderiyor. Sağ olsunlar. E, mangal ateşi yakılmıştır. Konum veriyorum. Selamlar Köyü Düzce. Oo, fotoğraf gelmiş. Afiyet olsun. Ondan dolayı Fahrettin Bey geldi. Ee, iyi akşamlar diliyoruz. Fahrettin, Fahrettin'ciğim merhabalar.
İyi akşamlar Fatih Bey, iyi yayınlar.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız?
Daş gibiyiz efendim. Ee, kırk yaşında bir Fahrettin'le konuşuyor. Fahrettin'ciğim e, ne iş yapıyorsun?
Ee, özel sektörde çalışıyorum.
İlk işin neydi?
Ee, muha- muhasebe. İlk işim e, bildiğiniz gibi me- meslek liselerinde hani staj yapılır ya, e, staj parasından aldığım parayla ailecek yemeğe gitmiştik.
Hı.
Sanırım bir lahmacun partisi falan da öyle bir şeydi.
Ha, neyse.
Öyle hatırlıyor gibiyim.
Yetti mi? Para yetti mi peki lahmacuna?
Sağ olsun babamız, Allah eksik etmesin.
Destek.
<laughs> Destek oldu her zaman.
<laughs> Destek oldu. <laughs> Baba salatayı da sen öde artık yani.
Zaten
Lahmacun ben ısmarladım.
e, yaklaşık yirmi beş sene olmuştur. O gün bugündür de çalışıyoruz. O gün bugündür de hiç borcumuz bitmiyor zaten. Habire borç ödüyoruz yani. <laughs>
Abi dünyanın sistemi bu zaten yani.
Kesinlikle.
Borcun bitmesin, mevzu böyle ilerlesin. Mesela borsaların da sistemi budur. Bütün borsaların sistemi param burada kalsın mantığıdır yani. Paranı çekme, param burada kalsın. Sistem de öyle çalışıyor, bu taksit sistemi bilmem ne. O gün bugündür herkes taksit ödüyor, borç ödüyor. Şimdi bir ay önden gidiyoruz değil mi Fahrettin, ondan dolayı.
En az iki ay. En az iki ay önden gidiyoruz.
Üç ay diyelim abi, temiz olsun. Üç ay önden gidiyor. Mecburen.
Abi söyleme, söyleme ayıp, e, bir araç aldım. E, onun taksitini ödüyoruz işte böyle. Bu şekilde devam ediyoruz yani.
Ne kadar? Ay kardeşim, ne kadar kaldı arabanın taksidi?
Bitti abi, bir şey kalmadı ya. yirmi bir taksit kaldı.
yirmi bir bir şey de kaç ödedin?
Üç tane ödedim daha.
<laughs> Bari ben de zannediyorum öyle. yedi yıldır ödüyorum işte, enflasyona yenildi.
Yok abi bitti. Başladı başladı işte bitti sayılır ya, ne kaldı yani? yirmi bir tane kalmış.
Bu ara en sık duyduğum bu da, onu o yüzden söyledim yani. Bu ara çok sık şunu duyuyorum. Pandemiden önce kredi çekmiştim. Ee, vallahi şimdi bin lira ödüyorum. Enflasyona yenildi. Öyle ödüyorum yani, on yıl daha olsa öderim diyor. Ya o, o bin lirayı ben de öderim. O, o olsa ben de öderim zaten. Biter gider. Güzelmiş.
Şimdi Fatih Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun estağfurullah.
Şu an var ya tüm İstanbulluların olmak istediği bir ortamdayım yani böyle.
Nerede?
Düzce'den arıyorum ben.
Oh.
Selamlar köyündeyim. Köy yerinde, evimizin bahçesinde.
Eyvallah. Az önce mesela sen miydin bu mangal için?
Evet evet. Ama ben işin arka planındayım.
Vay.
Bizim bir damadımız var. Her eve lazım böyle bir damat.
Şu an o pişiriyor. Ben radyoyla falan uğraşıyorum işte burada.
Şu damatlar, ben, ben de bir damat olduğum için iyi bilirim. Damatları kullanıyorsunuz kardeşim.
Ama ama ben ama ben kayınvaliden tarafına gittiği zaman da bacanağı kullanıyorum bu sefer.
Irgat gibi kullanıyorsunuz. E sen de damat değil misin abi? Birilerinin damadısın. Seni niye kullanmıyorlar?
Ama ben ama ben büyük ama ben büyük damadım. O küçük damat ondan.
Ya bırak, böyle hiyerarşi mi olur Allah? Devrecilik yapıyorsunuz ya. Ben büyük damadım. E senin sülaledeki görevin ne abi? Bir yemek mi sadece?
Abi genelde ben e, o işlere bakıyorum. Yemek kısmına bakıyorum.
<laughs>
Yani o tarzda öyle arada kaynıyoruz işte, idare ediyoruz. Hadi arkadaşlar bugün mangal yapalım falan filan, ortalığı bir karıştırıyorum. Sonra çekiliyorum kenara.
Tabii bu, bu o eti sen getir, mangal senin. Ben de yiyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Afiyet bal şeker olsun.
<laughs>
Düzce'ye selam çakarız. Fahrettin'cim çok öpüyoruz seni.
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa.
Estağfurullah, buyurun tabii tabii.
Ee, daha önce ben bu konuyu size iletmiştim. Dikkatinizi çekmişti. Düzce Selamlar Köyü. Burası Atatürk'ün isim verdiği bir köy.
Ya evet hatırlıyorum, sen bu mesajı attın ve biz bunu yayında konuştuk, hatırlıyorum.
Burada her yıl... Evet. Evet. Burada her yıl on sekiz Temmuz tarihinde e, küçük çaplı kendi aramızda bir anma töreni yapıyoruz.
Şahane.
E, ayran, e, çeşmelerden ayran akıtıyoruz.
Aa.
Bu ulusal basında falan da her zaman yer buluyor.
Onu nasıl yapıyorsunuz? Nereden basıyorsunuz? Ayranı nereden basıyorsunuz?
Abi o işin şeyine girmeyelim ya. O da bizde kalsın yani.
Aa, ay. <laughs> Aa, İlginçmiş. Peki bir şey soracağım. E, Atatürk o köye ismi nasıl vermiş?
Tabii ki.
Hikaye ne bize anlatsana bize.
Yani zamanınızı almayacaksam anlatabilirim tabii ki.
Estağfurullah. Buyurun lütfen.
Şimdi on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Atatürk e, Ankara'dan İstanbul'a karayoluyla geçiyor. Mevcut zaten D yüz karayolu da köyün içinden geçiyor.
Abi bu bir efsane değil değil mi?
Şu anki yok yok kesinlikle hayır hayır kesinlikle doğru olan bir şey yani.
Bu kayıtlarda olan bir şey yani. Hı.
Burada köy halkı, burada Osmanlı zamanından kalma tarihi bir çeşme var.
Hı.
Tarihi çeşmenin önünde Atatürk'ün işte yolunu kesiyorlar, öyle diyeyim yani. Ee, burada Atatürk'e ayran ikram ediyorlar. İşte Atatürk de soruyor hani buranın adı nedir diye. O zamanki köyün adı İbrahim Ağa'ymış.
Hı.
Ya işte bu köy, köylüler de cevap veriyor. Burasının adı İbrahim Ağa'dır diye. Atatürk de siz beni burada çok güzel karşıladınız. E, ayranınızı ikram ettiniz. E, işte bundan sonra bu köyün adı Selamlar Köyü olsun diye kendisi talimat veriyor.
Diyor.
Köy bizzat Atatürk tarafından Selamlar Köyü olarak e, isim verilmiş oluyor.
Aa. Geleceğim biliyor musun? Oraya geleceğim.
Bunun bakın Fatih Bey zaten e, şey, Ankara tarafına doğru geçerken siz köyün içinden geçiyorsunuz. E, öyle bir durum olursa sizi ağırlamaktan her zaman şeref duyarız.
Ya ben böyle bir tabela hatırlıyorum. Ya. Selamlar Köyü diye bir tabela hatırlıyorum.
Doğrudur.
Nerede acaba? Muhtemelen, muhtemelen geçmişimdir. E, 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 ana yol üzerinden, otoban üzerinden bir yere ayrılıyor muyuz yoksa?
Ana yol üzerinde evet. Ee, şöyle, şöyle anlatayım ben size. D yüzden geliyorsanız zaten E beşten geliyorsanız eski yoldan direkt köyün içinden geçiyor yol.
Kesin geçmişimdir o zaman.
Ama Tem'den geçiyorsanız, Tem otoyolundan geçiyorsanız Tem otoyolu da köyün arka tarafında kalıyor.
Tamam, ben İzmit'ten gittiğim zaman o tarafı kullanıyorum biliyorum.
Yani
Ben o köyden mutlaka geçmişimdir yani.
muhakkak.
Yine geleceğim ama oraya geleceğim. Bu hikaye çok güzel bir hikaye.
Herkese de e, yapılan programlarımıza sesimizin duyduğu herkese de e, davet ediyoruz, bekliyoruz.
Eyvallah. Bizden de selamlar. Bizden de mi? Bizden de selamlar.
Aleykümselam.
Saygılar.
Konuyla alakalı YouTube'da falan videolar var.
Tamam.
E, bu Atatürk'e ayranı ikram eden teyzemiz bizzat kendisinin anlattığı hikayeler var. E, merak edenler de oradan takip edebilirler.
Oh.
Benim de kendi kendi amatör e, Bir YouTube Selamlar Köyü on sekiz Temmuz T V diye bir amatör kanalımız var.
Tamam, bakacağız.
Orada teferruatlı videolar var. Oradan bakabilirsiniz.
Kanala abone olalım mı? Onu, onu istiyor musun?
Yok, o çok önemli değil. Ya bizim için hani böyle <laughs> birilerinin abone olup beğenisi falan önemli değil.
Eyvallah.
Maksat birileri bir şeyleri görsün. Köyün bir şekilde reklamı olsun. Bizim derdimiz o.
Eyvallah, tamam, güzel.
<laughs>
Köyüne aşık, köyüne sevdalı bir Fahrettin'le konuştuk sevgili dinleyenler. Ee, YouTube'da da bulabilirsiniz Selamlar Köyü'nü.
Köy diyoruz ama köyde doğalgaz bile var. Bunu da ihmal etmeyelim yani.
Ay köy mü o zaman? Allah Allah ya. Köy abi, bir köye doğalgaz gelirse o köy olmaz artık. Orası bayağı şey olur.
Abi fabrika, fabrikaların içinde kaldık. Bir tarafımız D yüz, bir tarafımız Tem Otoyolu.
Evet.
Sanayinin içerisindeyiz. Avrupa'nın en büyük tesislerinin neredeyse içinde kaldık.
Öyle bir, bir dakika, öyle bir anlatıyor ki sanki bakanlıktan gelmişler, Enerji Bakanlığı. Demişler ki doğalgaz abi gerek yok. Ama her yer fabrika, iyi o zaman getirin tamam hadi. Öyle anlatıyor. No, mecburen aldık diye anlatıyor. Peki Düzce'ye selamlar, çok öpüyoruz seni, yine bağlan.
Yani. Aleykümselam efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
İyi akşamlar, sağ ol, var ol.